Pandemi döneminde oldukça ağır bir yükün altına giren sağlık personelinin sorunlarının çözümü istendi. Sağlık Siirt Şube Başkanlığı tarafından basın açıklamasında sorunların daha fazla büyümeden çözülmesi gerektiği belirtildi. Eğitim ve Araştırma Hastanesi bahçesinde Şube Başkanı Besim Eviz'in okuduğu açıklamada şiddetten kreşe ve ek ödemeye kadar sağlık çalışanlarının birçok sorunla karşı karşıya oldukları belirtildi. Açıklamada şöyle denildi.
Sağlık çalışanlarının seslerini duyurmak, yaşadıkları sorunların çözümü için yetkilileri, yetkilileri harekete geçirmek amacıyla burada toplanmış bulunuyoruz. Sadece Ankara'dan sesimizi yükseltmiyoruz. Ülkemizin dört bir yanından tüm teşkilatlarımızla aynı haykırışta bulunuyoruz. Diyoruz ki çok geç olmadan, yanlış üstüne yanlış yapmadan sağlık çalışanlarının sesi duyulmalı ve kangren halini almış sorunların çözülmelidir. Artık yeter. Alın teri ise alın teri, fedakarlıksa fedakarlık, cansa can. Biri de çıksın, sağlık çalışanları bunlardan beri desin. Elini vicdanına koyan hiç kimse bunu diyemez. O halde neden sorunlar görmezden, duymazdan, bilmezden geliniyor? Öteden beri süre gelen pek çok sorun var. Örneğin her geçen gün sağlık çalışanlarının yükü daha da artmıyor mu? Artıyor. Sözleşmeli istihdam modelinde çalışanlardan kadro güvencesi esirgenmiyor mu? Esirgeniyor. Sağlık çalışanlarının çocuklarına kreş imkanları çok görülmüyor mu? Görülüyor. Hemen her gün bir ya da birkaç sağlık çalışanı kör şiddetin kurbanı olmuyor mu? Oluyor. Yıllardır konuştuğumuz döner sermaye adaletsizliğinde ve performans uygulamasında bir arpa boyu yol alınmadı mı? Alınmadı. Bunlar bilinmeyen, görülmeyen sorunlar değil. En çok da bu nedenle üzülüyoruz. Ortak akıl ve alternatif çözüm önerilerine kapı aralandığında çözülemeyecek sorun olmadığı inancındayız. Önemli olan çözüm iradesinin ortaya konmasıdır. En altından en üstüne kadar hangi yetkiliyle konuşursak bize hak veriyor, biliyoruz diyorlar. Ancak çözüm noktasında yeterince hassas hareket edilmediğini görüyoruz. <clears throat> Çözümsüzlük, adaletsizlik, aşırı iş yükü, şiddet sağlık çalışanlarının kaderi olamaz. Artık her seferinde tekrarlanan yanlışlıkların, haksızlıkların son bulması gerekiyor. <clears throat> Ek ödeme yönetmeliğinin tümüne yönelik eleştirilerimiz bakidir. İhtiyacı karşılamak üzere geçtiğimiz hafta yapılan düzenlemeyle iyi niyet ortaya konmuş, ancak sahanın haklı beklentileri yine karşılanmamıştır. Sağlık Sen olarak öneri ve eleştirilerimizi her daim yetkililerle paylaştık, paylaşmaya da devam edeceğiz. Bizim bildiğimiz bir düzenleme çalışanların hakkını, hukukunu gözetmek, alın terlerinin karşılığını vermek için yapılır. Düzenlemede genel hatlarıyla bir takım iyileştirmeler yapılmış, yapılmış olsa da binlerce sağlık çalışanı yine göz ardı edilmiştir. Çalışma barışı ve huzurunu bozan bu durumu asla kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Biz sağlık çalışanlarının hem gür sesi olmak hem de kazanım adresi olmak için bu yola çıktık. Üzerimize düşeni sonuna kadar yapmaya kararlıyız. Yetkililerden sesimizi duymalarını, artık biraz olsun sağlık çalışanlarının yüzlerini güldürmelerini bekliyoruz. Gidilen yol, yol değil, çıkmaz sokak, çıkmaz sokak. Sağlık çalışanları pandemi sürecinde bu ülkenin sigortası olduklarını bir defa daha kanıtladılar. O nedenle yetkililer bu çıkmazdan bir an önce dönerek sağlık çalışanlarının yüzlerini güldürmek mecburiyetindeler. Hiçbir şey için vakit geç değil. Unutmamak gerekir ki çıkmaz sokakta geri adım atmak ilerlemenin ta kendisidir. Vakit çok geç olmadan yetkilileri sağlık çalışanlarının seslerini duyurarak sorunlarını çözmek için girdikleri çıkmaz sokaktan geri adım atmaya davet ediyoruz. Burada <clears throat> basın açıklamamız sona ermiştir. Katkı ve katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür eder. Saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Sağ olun, var olun.